2024 yılın 24 ne oğlum? 2025 yılında kolay gelir elde edebileceğiniz 4 modern iş metodu. Günün işi, devrin işini yapmak önemli. Teknoloji sürekli olarak gelişiyor ve geliştikçe yeni iş fırsatları ortaya çıkıyor. İşte bu yeni çıkan iş fırsatlarını ilk değerlendiren siz olursanız bu işlerden gerçekten zengin olmanız mümkün olabilir. Belki de bazı insanlar araştırma yaparken siz bu işlere başlayıp bu işlerin öncüleri olacaksınız. Tabii ki bu videoda anlatacağım yöntemler öyle uzaydan gelmedi, dün icat edilmedi. Sadece günümüzün teknolojisi sayesinde çok daha kolay hale ve çok daha otomatik hale gelen bazı iş metotlarını bu videoda sizlere öğretmek istiyorum. Beni tanımayanlarınız varsa ben Muratcan Safyürek. 13 yaşımdan beri internetten gelir elde ediyorum. Denediğim yöntemleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Şu anda hızlı bir şekilde kanala abone olup bildirimleri aç kısmından tümünü işaretlerseniz yeni para kazanma metotları paylaştığımda sizin de haberiniz olur. Bunu mutlaka yapın, yoksa yeni para kazanma metotlarını öğrenemezsiniz. Abone olduysanız hadi gelin videoya geçelim. Şimdi dostlar, birincisi yapay zeka ile dijital tasarımlar yaparak para kazanmak. Şimdi tasarımcılık her zaman vardı. Evet, dün çıkmadı ama bugün hiç tasarım bilmeyen birisi, hatta bilgisayarına tasarım uygulaması yüklemeyen birisi bile tasarım yaparak para kazanabiliyor. Aslında tasarım yaparak dememiz yalan olur. Tasarım yaptırarak. Peki kime yaptırıyor? Yapay zeka yaptırıyor. Ve gerçekten günümüzde yapay zeka o kadar iyi çalışıyor ki dünyanın en iyi tasarımcılarından bile daha iyi sonuçlar almanız mümkün bazı şeylerde, yani en azından bazı tasarımlarda. Ya bu demek oluyor ki bazı konularda artık tasarımcıya ihtiyaç yok. Ha, yine tasarımcılar ekmek yemeye devam ediyor mu? Şu an için ediyor ama siz çok daha hızlı ve çok daha pratik bir şekilde bunları yapay zeka yaptırırsanız hem daha kısa sürede ürün çıkardığınız için daha fazla tasarım yapabilirsiniz, hem de bu işi daha hızlı yapabildiğiniz için daha çok tercih edilebilirsiniz. Peki gerçekten yapay zekaya tasarım yaptırarak para kazanmak mümkün mü ve bunu nasıl yapabilirsiniz? Fiverr'a girdiğinizde tasarım yaparak gelir elde eden insanların portföylerini inceleyebilirsiniz. Mesela bir kişi 10 Euro'dan 643 kişiye bir şeyler satmış. Ve ne diyor? I will cut out images, remove background, product image editing in 3 hours. Şimdi burada yazdığı anahtar kelimelerden benim dikkatimi çeken remove background oldu. Nedir? Arka plan silme. Yani bu kişi arka plan silerek gelir elde edebiliyor. Peki buna bakalım. Burada background removal var. Aynı konu. Bu kişi de yine bu hizmeti veriyor. Burada yine işte resize, yani yeniden boyutlandırma, işte font değiştirme gibi seçenekler sunuyor. Burada yine bir remove background seçeneği var. Peki çok güzel.
Remove background, yani arka plan silmek. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunun için aslında kullanabileceğiniz çok fazla yapay zeka var. Bir tanesi AI Ease. Bunun da linkini açıklama kısmına koyacağım. Buraya gelip arkadaşlar background remover'ı seçtikten sonra dilediğiniz resmi yükleyebilirsiniz. Mesela örnek olarak burada bir resim var. Bu resmin hemen arka planını gördüğünüz gibi sildi. Başka upload kısmından kendi görselimizi yükleyelim. Daha şey olsun. Ne olabilir? Daha önceden çektiğim şöyle bir köpek fotoğrafı var. Siliyorum. Bunu ekledim. Remove Background'a bir kere tıkladım. Bu bildiğin şu masada, şu an üzerine kolumu dayamış olduğum masada çektiğim bir köpek fotoğrafı. Şimdi gördüğünüz gibi arka planını siliyor. Köpeğin orijinal fotoğrafı da burada. Bunu da şu şekilde gösterebilirim. Pardon, şöyle ek yanlışlıkla. Köpeğin orijinal fotoğrafı bu, arka planı var. Bunu böyle sağa aldım, sola aldım, sildim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arka planı sildi. Daha iyi çekilmiş fotoğraflarda daha iyi çalışabilir veya bunu farklı bir yapay zeka yaptırabilirsiniz. Bu çok basit bir örnekti arkadaşlar. Ve bunu sadece arka plan silme olarak düşünmeyin. Bakın yapay zeka ile neler yapabiliyorsunuz. Obje silebiliyorsunuz, fotoğraf yenileyebiliyorsunuz, kıyafet değiştirtebiliyorsunuz, saç değiştirtebiliyorsunuz şu şekilde. Hatta ve hatta iki kişinin fotoğraflarını yükleyip o kişiden çıkabilecek potansiyel bir bebek fotoğrafı oluşturabiliyorsunuz. Yani ve sıfırdan yine Image Generator'la da ekstra fotoğraflar oluşturabiliyorsunuz. Gel de bugün bu işten para kazanma yani. Yapay zeka demişken yine yapay zeka ile yapabileceğiniz ikinci bir iş e-ticaret. Şimdi diyeceksin yapay zeka ile nasıl e-ticaret? Arkadaşlar AutoDS diye bir uygulama var. Bunun da yine linkini açıklama kısmına koyacağım. AutoDS sana diyor ki AutoDS'e gel diyor. Buradan Add Store'a bas ve Shopify Store'u seç. Diyeceksin benim Shopify mağazam yok ki. Merak etme, AutoDS sana diyor ki Build Your Store özelliğiyle sıfırdan yapay zeka ile mağazanı kurabilirsin diyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar buradan I have a Shopify Store'da diyebilirsiniz. Eğer daha önceden en azından bir Shopify hesabı açtıysanız veya I don't have a Shopify Store diyebilirsiniz. Buradan Continue dediğinizde Shopify'a yönlendiriyor. Bu arada hani baştan söyleyeyim, AutoDS'i 1 dolara kullanabileceğiniz bir linki açıklama kısmına koyacağım. Oradan 1 dolar AutoDS'i 30 gün boyunca kullanabiliyorsunuz. Bu çok avantajlı bir fırsat. Bunu da değerlendirmek için linke tıklayabilirsiniz. Şimdi AutoDS'ten geldin. AutoDS seni öncelikle Shopify hesabı açman için yönlendiriyor. Shopify'in kendi politikaları gereği 1 dolara 3 aylık 1 dolara kullanabilme özelliği sunuyor. Bunu AutoDS'ten direkt olarak bu linke erişebiliyorsun. Şimdi buradan AutoDS ile hemen bir Shopify hesabı oluşturuyorsun. E-posta adresini giriyorsun. Daha sonra hızlı bir şekilde AutoDS seni yönlendiriyor. Use AI to generate a pre-built Shopify store seçeneğiyle ilerlediğinizde yapay zeka ile mağaza oluşturuluyor. Mağaza oluşturulduktan sonra otomatik olarak içerisinde 10 işte en çok satan 10 tane ürün yer alıyor. Örneğin siz işte teknoloji nişini seçebilirsiniz. Ev nişini seçebilirsiniz. Evcil hayvan nişini seçebilirsiniz. Spor nişini seçebilirsiniz. Diyelim ki spor nişini seçtiniz. Öncelikle birkaç adım geçiyorsunuz. Bu adımlarda işte size bu bannerları seçtiriyorlar. Mesela bu mağazada şu şekilde iki tane banner var.
Siz de bu bannerları seçiyorsunuz. Hangi bannerların olması gerektiğini siz belirliyorsunuz. Daha sonra en çok satan 10 tane ürün otomatik olarak mağazanıza yükleniyor. Bunlar satıldığında yine AutoDS otomatik olarak bu ürünleri tedarik ediyor. Yani aslında birçok işinizi yapay zeka ve otomasyon sayesinde kolayca yapmış oluyorsunuz. Eğer şu şekilde settings bölümüne gelip orders kısmından şu iki tiki işaretlersen siparişlerini otomatik olarak AutoDS gönderiyor. Şimdi AutoDS ile alakalı çok detaylı bir videom var. Hani bu videoda çok uzun durmayacağım birden fazla uygulamayı anlattığım için. Detaylı AutoDS videomun linkini açıklama kısmına koyacağım. Ayrıca şu anda AutoDS ile otomatik dropshipping metodunu kullanan 700'e yakın izleyicimiz var. Bu izleyicilerimiz tamamen benim videolarımdan bu işi öğrenip dayanışma içerisinde beraber bu işi yapan insanlar ve bunlar için, yani bu izleyicilerim için oluşturduğum bir Telegram destek danışma grubum var. Siz de bu grupta yer almak istiyorsanız gruba katılım ücretsiz. Sadece şu anda videoyu izlerken videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız ve yorum yapmanız gerekiyor. Bu üçünü yaptıktan sonra açıklama kısmındaki Telegram grubu linkine tıklayarak şu şekilde gruba katılım isteği gönderiyorsunuz. Ben bu istekleri düzenli olarak her gün kontrol ediyorum. Eğer istek gönderen kişi dediğim şeyleri yaptıysa, yani videoyu beğenip kanala abone olup yorum yaptıysa bunları ben YouTube'dan kontrol ediyorum. İsteğini onaylıyorum. Eğer bunları yapmadıysa isteğini reddediyorum. İsteğini reddettiğim bir daha gruba katılım isteği gönderemiyor. O yüzden mutlaka bu 3 maddeye dikkat ederek istek gönderin. Bu 3 maddeyi de şimdi bilmeyenleriniz vardır. Arkadaşlar biz YouTube Studio'da yorumları kontrol ederken eğer kişi kanalımıza abone ise yanında bir ikon görüyoruz. Abone değilse bu ikon çıkmıyor. Yani sizin abone olup olmadığınızı biz görebiliyoruz. O yüzden mutlaka videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız ve yorum yapmanız şart. Bunları yaptıktan sonra istek gönderiyorsunuz. Eğer Telegram kullanıcı adınız YouTube'dakinden farklıysa mutlaka YouTube yorumunda bunu belirtin. Ama eğer aynı isimlerse zaten ben YouTube'daki isminiz ve Telegram'daki isminizi eşleştiririm. AutoDS ile alakalı hem detaylı videoyu hem de Telegram grubunu açıklama kısmına koyacağım. Detayları orada bulabilirsiniz. Üçüncüsü yapay zeka ile Instagram sayfası büyüterek gelir elde etmek. Bu yöntemle bizim oluşturduğumuz onlarca sayfamız var. Birkaç tanesini göstereceğim. Mesela bu spor sayfamız.
Kahvaltıların kurtarıcısı yulaf pizza tarifi. Kaydet ve uygula.
Alo, alo, alo.
Başka bir video açıyorum.
Sizce Barış Hoca doğru mu söylüyor?
Steroidi eşeğe vursan eşek de gelişir. Eşek.
Buradaki seslendirmeler tamamen yapay zeka ile oluşturuldu. Yine altyazılar CapCut'ın yapay zeka özelliği sayesinde oluşturuldu. Ve bu yapay zeka ile oluşturduğumuz videolarla sayfa büyütüyoruz.
Bu büyüttüğümüz sayfaları çok hızlı bir şekilde satabiliyoruz. Ben normalde sayfaları büyütmek için hiçbir zaman yapmamıştım. Daha doğrusu satmak için yapmamıştım. Ama belli bir yerde sayfaları, çok fazla sayfamız olduğu için, ekibimle bunları yönetmekte zorlandığımız için sayfaları bir kısmını sattım ve gerçekten de güzel tutarlar elde ettim. Yani hatta burada net rakam verebilirim ki sayfanın büyüklüğüne göre 10.000 lirayla 50.000 lira arasında tutar da gelir elde etmeniz mümkün. Sattığınız her sayfadan ortalama bir rakam söyledim. Aynı şekilde biz sayfa da satın aldık zamanında. Çok fazla sayfa satın aldık. Çok fazla sayfayı satın aldıktan sonra büyüttüğümüz de oldu. Şu şekilde sıfırdan büyüttüğümüz de oldu. Şimdi diyeceksin bu mu büyümüş? 100.000 takipçili sayfamız da var. Sıfırdan açıp büyüttüğümüz, merak etmeyin. Sadece burada her sayfayı gösteremiyorum. O yüzden iki tane örnek göstermek istedim. Hem kendimiz satın aldığımız oldu, hem sattığımız oldu. Bu işten bir şekilde gelir elde edebildik. Ve bunun gibi bizim gibi aslında sayfalarını açıp sıfırdan büyütüp sonrasında satarak para kazanan insanlar var. Siz de bunlardan bir tanesi olmak istiyorsanız bu işin üzerine gidin. Peki diyeceksiniz ya tamam da işi bize öğretmedin. Arkadaşlar çok basit. Metni ChatGPT'ye yazdırıyorsun. Sesi Eleven Labs'e seslendiriyorsun. Altyazıları CapCut ile koyuyorsun videoya. Bu kadar. Yine de bununla alakalı da bir detaylı videom var. Onu da açıklama kısmına koyarım eğer bu sizin için yeterli değilse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 4 tane metot anlattım. Baktığınız zaman günümüzde popüler olan, bazıları hatta yeni yeni keşfedilen, yeni yeni bazen de keşfedilmemiş olan metotları bu videoda sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bu tarz videolar için takipte kalın arkadaşlar. Bahsettiğim tüm sitelerin linkleri açıklama kısmında yer alacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.